Üsküdar Belediyesi, Üsküdar İlçesinde ikamet eden üniversite ön lisans ve lisans öğrencilerine doğalgaz faturası desteği verecek. Destek başvurusu belediyenin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınıyor. Destek toplam altı ay süre ile Kasım ve Nisan ayları arasında ödenecek. Başvuru koşulları şöyle: Üsküdar ilçesinde ikamet ediyor olmak. Aynı hanede en az üç örgün eğitim gören öğrenci olması. İstanbul il sınırları içerisinde herhangi bir devlet üniversitesinde örgün eğitime devam eden ya da İstanbul il sınırları içerisinde yer alan özel bir üniversitede tam burslu, yüzde yüz, eğitim alan örgün eğitim öğrencisi olmak. Açık öğretim, uzaktan eğitim, yüksek lisans ve doktora öğrencileri bu desteğe başvuru yapamayacaklardır. Tam zamanlı ya da yarı zamanlı olarak herhangi bir işte çalışmıyor olmak. Ödemeler iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı içerisinde Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayları olmak üzere toplam altı ay yapılacaktır. Transkript belgeleri kabul edilmeyecektir. Pasif öğrenci yazan öğrenci belgeleri kabul edilmeyecektir. Fatura bedeli bin Türk Lirasının altında olan ödemelerin tamamı, fatura bedeli bin Türk Lirasının üzerinde olan ödemelerin yalnızca bin Türk Liralık kısmı kadar ödeme yapılacaktır. Başvuru için gerekli belgeler şöyle: Üsküdar ilçesinde ikamet ettiğinizi gösteren, E-Devlet sistemi üzerinden alınmış, P D F formatında, ikametgah belgesi. P D F dışında başka bir dosya türü kesinlikle kabul edilmeyecektir. Arama kısmına, yerleşim yeri, ikametgah ve diğer adres belgesi sorgulama yazarak bu belgeye ulaşım sağlayabilirsiniz. E-Devlet sistemi üzerinden alınmış örgün ve aktif öğrenci olduğunuzu gösterir öğrenci belgesi. P D F dışında başka bir dosya türü kesinlikle kabul edilmeyecektir. Transkript belgesi kabul edilmeyecektir. I B A N bilgisini gösterir belge. Başvuruyu yapan öğrenci adına, Öğrencilerin Sosyal Güvenlik Kurumu hizmet dökümleri, evde ikamet eden tüm öğrenciler için. Destek başvuruları otuz Eylül iki bin yirmi dört ile on üç Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Başvuru yapabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.